Meleklerin Mesajı kanalının değerli izleyicilerini bir kez daha büyük bir mutlulukla selamlıyorum. Bu önemli anda heyecanla dolup taşan bir yürekle haberci rolünü üstleniyorum. Derin bir amaç ve sükunetle, meleklerin ilahi habercilerin yüce rolünü oynadığı göksel kürelerden yayılan bir mesajı paylaşacağım. Bu mesaj basit bir iletişimin ötesinde bir dönüşüm vaadini, belirsizliğin gölgesinde parlayan bir ışığı temsil ediyor. Büyük çapta değişiklikler ortaya çıkmak üzereyken, melekler herkesi kalplerini hazırlamaya çağırıyor. İnsani sınırlamaları aşan bir vizyonla donatılmış aşkın olaylar döngüsünü başlatan melekler, kozmik mevsimlerin habercisi rolünü üstlenerek bir başkalaşımın yaklaştığının sinyalini verirler. Melekleri zamanın koruyucuları olarak hayal edin. Bu, her birinin yaşam döngüsünün yeni bir sayfa açmak üzere olduğunu ve beraberinde tamamen yeni bir hikaye getirdiğini gösterir. Bu meleksel mesaj, bilge öğretmenler olarak meleklerin, gelecek olanı memnuniyetle karşılamak üzere kalplerimizi ayarlamamız için bize rehberlik ettiği içsel hazırlığa bir çağrı olarak hizmet eder. Değişim her ne kadar zorlu olsa da aynı zamanda büyüme ve yenilenme için eşsiz bir fırsattır. Melekler, kendinizi kozmik bir dansa katılan biri gibi hazırlayarak, kabullenmeyi ve esnekliği geliştirmenizi teşvik eder. Müjdeledikleri değişim vaadi, zorlu bir kışın ardından baharın gelişiyle eş tutularak, hayatın en karanlık anlarda bile akmaya ve kendini yenilemeye devam ettiğini hatırlatıyor. Bu değişimin sadece kaçınılmaz değil, aynı zamanda bireysel büyüme ve evrim içinde hayati olduğunu vurguluyorlar. Ayrıca melekler, değişimin korkular yaratmasına rağmen aslında ilahi sevginin bir ifadesi olduğunun altını çizerler. Evrenin elçileri olarak hareket ederek, yakın zamanda gerçekleşecek değişikliklerin, her bireyin refahını ve ruhsal gelişimini amaçlayan daha büyük bir planın parçası olduğunu gösterirler. Bizi bu değişimi kozmik bir hediye olarak benimsemeye teşvik ediyorlar. Melekler, güvenli yolu gösteren ışık fenerlerinin duruşunu üstlenerek sizi sürece güvenmeye davet ediyor. Değişimin tüm ayrıntılarını tahmin edemeseniz bile, meleklerin bilgeliğine ve kişinin kendi uyum sağlama yeteneğine güvenmek mümkündür. Heyecan verici bir yolculuğa çıkmak üzere olan biri olarak, inancınızı ve kararlılığınızı koruyun. Bu mesajı meleklerden evrenin bir lütfu olarak alın.
Kalplerinizi hazırlayın çünkü dönüşümler kapıda ve yeni bir bölüm başlamak üzere. Melekler, hayatın sürekli bir mutasyon yolculuğu olduğunu hatırlayarak her insanın kaderinin koruyucularıdır. Bu değişim vaadini şükranla karşılayın. Çünkü bu, yolculuğun her adımını aydınlatan ilahi sevginin bir ifadesidir. Bu melek mesajı kalbinize dokunduysa, şükranlarınızı aşağıda paylaşın. Bu mesajın özellikle sizin için hazırlanmış bir hediye olduğunu kabul ederek, meleklere teşekkür edin. Böylece meleklerden gelen bir mesajı daha sonlandırmış oluyoruz. Herkes meleğin varlığını hissetsin ve bu iletişim onların kalplerine derinden dokunsun, onları ışığa ve dönüşüme yönlendirsin.